Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayın 16'sı. Bildiğiniz üzere her ayın 15'i 30'unda etkinlik yapıyorduk. Dün ayın 15'i pazar gününe denk geldiği için pazar günü de dışarıdaydım, işlerim vardı, oyuna girmedim. Etkinliği bugün erteledik. Geldim zaten bilgilendirme yazısı yazdım, çıkmıştım. Etkinliği bugün yapacağız arkadaşlar. Etkinlikle ilgili birkaç şey söyleyeceğim şimdi. Yani bu videoyu dinleyin, etkinliğe öyle katılın. Yani rastgele eski düzen kafanıza göre alt tarafı yorum doldurursanız etkinliğe katılmıyorsunuz, bilginiz olsun. Şimdi ben bu videoyu çekeceğim. Kanalda paylaşacağım. Videonun altına da 3 tane mesaj yeri açacağım. Ben 3 tane konu açacağım. İşte üst tarafa haykırma etkinliğine katılmak isteyenler, onun altına sandık etkinliğine katılmak isteyenler, onun altına isim değiştirme etkinliğine katılmak isteyenler diye 3 bölüm açacağım videonun altına yorum olarak. Zaten bunun üçü harici etkinlikte hediye isteyen olmadığı için etkinliği böyle belirledim. Üçünü yapacağız sadece. İsim değiştirme, haykırma ve sandık. Altını açacağım 1, 2, 3 diye. Sizler sadece haykırma ve isim değiştirme istiyorsanız sadece yorumun altına isimlerinizi, oyun içi isimlerinizi, yani çar isimlerinizi yazacaksınız. Sandık etkinliğine katılmak isteyenler de çar isminin yanına istediği sandığı yazacak. Çünkü sandık çeşitli olduğu için kim ne istiyorsa onu yazsın. İşte olimpiyat sandığı, görünüş sandığı, ulti sandığı, savunma sandığı, cart sandığı, curt sandığı. Sadece sandık isteyenler çar isimlerinin yanında istediği şeyi yazsın. Haykırma ve isim değiştirme etkinliğine katılan arkadaşlarım sadece çar isimlerini yazacaklar ve benim açtığım 3 tane yorumun altına yorum açmayacaklar. Nasıl yani? Ben yorumu açtığım zaman altına yazacaksınız. Onun altına ekstra siz kendiniz yorumlar açarsanız onlara bakmayacağım. Etkinlik dışı olacaksınız. Yani ben isimlerinizi daha kolay alabilmem için 3 tane yorumun altında daha hızlı bakabileceğim için böyle bir şey yapıyorum. Yani ben yorum açtıktan sonra altına yazın. Sadece benim yorumun altına yorum açın. Yeni yorum açmayın. Yeni yorum açanlara hiç bakmayacağım. Ben kendi attığım yorumun altındaki isimlere bakacağım. Ona göre daha önce de yapmıştık. Zaten abonelerimiz bilirler. Çekiliş programımız var. Çekiliş programıyla yani kimseye torpil olmadan, kimseye işte başka bir şey olmadan herkes şansına, artık şansına gelir veya gider, ona bir şey diyemem. Herkesin şansına kalmış bir şey.
Yani çekiliş programıyla video kaydını alacağım. Onları da zaten sizle paylaşacağım arkadaşlar. Bir gönderdikten sonra onu da paylaşacağım. Bizde kimseye torpil yok. Şansınız varsa kazanırsınız. Şansınız yoksa zaten bir sonraki etkinliklere katılırsınız. Yani etkinliklere katıldıkça da şansınız çoğalır. Şu an 15 günde bir yapıyoruz etkinliği. Daha önce 2 günde bir yapıyorduk bu yaptığımız etkinliği. Yani abone sayımız yükselmediği için, az az yükseldiği için yani 30-40 bin abonesi alan adamlar gibi yapıyoruz. Biz de artık ayda yılda bir yapıyoruz. Ha, onlar gibi ayda yılda bir yapıyoruz derken 15 günde bir yapıyoruz. Onlar gibi ayda bir, 2 ayda bir yapmıyoruz. Abone sayısı 1000'e kadar, 1000 oluncaya kadar bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Ha gidip de arkadaşlarınıza, çevrenize, eşinize, dostunuza bizi söylerseniz, abonemizi yaparsanız bizi böyle şekilde siz sadece abone olarak destek olabiliyorsunuz şu anda. Başka bir türlü olmuyor. Desteğiniz abone getirerek, abone olarak oluyor. Abone getirirseniz yani 1000 kişi olursa, şu an zaten 671 kişi var. Hepiniz bir kişi getirseniz 1200 kişi olur. Abonemiz 1000'i geçerse eskisi gibi 2 günde bir yapacağız. Abonemiz 1000'e kadar oluncaya kadar bu şekilde devam ediyor. Ben üstüme düşeni yapıyorum arkadaşlar. Haykırmamı atıyorum. Nakitimi çekiyorum. Etkinliğimi yapıyorum size. Ama işte yükselene kadar siz de bir şeyler yaparsanız, hepiniz bir adam getirseniz yeter. Şu an itibariyle. Yükselene kadar bu şekilde 15 günde bir devam edecek. Bu videoyu kısa keseceğim. Anlattığım gibi yorum atıyorsunuz. Etkinlikte hediye gönderme sayısını şu şekilde belirledik. Sandık etkinliğine katılan, ha bu arada sandık, haykırma, isim değiştirme, hepsine birden isimlerini yazan arkadaşlar elenecekler, diskalifiye olacaklar o arkadaşlar. Her yere uyanıklık edip katılmayın. Yani sonra niye gelmedi demeyin katılıp da gelmezse. Sandık etkinliğinde 20 kişiye göndereceğim arkadaşlar. Zaten videosunu da çekeceğim. Gönderirken de sizler de izleyeceksiniz. Sandık etkinliğine 20 kişiyi göndereceğim. Yani sandık etkinliğine katılan mesela 15 kişi oldu. Hepsine göndereceğim çekiliş yapmadan. Mesela 30 kişi oldu. 30 veya 40 kişi oldu veya 50 kişi oldu. 50 kişi katılsa bile 20 tane gönderiyoruz. Yani kazanma oranımız çok yüksek. Haykırma etkinliğini 10 kişiye gönderiyoruz. Haykırmaya da 20 kişi gönderse, 20 kişi yorum yapsa %50'si gene kazanır. Yani Sandık ve haykırmayı 20 sandık, 10 haykırma ve 3 tane isim değiştirme olarak belirledik. Şimdi isim değiştirmeyi de herkes yazıyor. İsim değiştirme istiyorum. Bir sonraki gameplay videosunda aynı kişiye bakıyorum, haykırma istiyorum. Aklına gelenleri istiyor. Size tavsiyem isim değiştirmeyi çok ihtiyacı olan dandik dandik isimleri olan arkadaşlar katılsın. İsim değiştirme etkinliğine herkes katılmasın. Tutup da 50-60 kişi katılırsa isim değiştirmeye 3 kişiye gidecek. Yani kazanma ihtimaliniz çok az. Çok az. Yani 3 kişiye gideceği için yani çok ihtiyacı olan arkadaşlar katılsın isim değiştirme etkinliğine. Yani tutup da ihtiyacınız yok isim değişikliği etkinliğine katılırsanız bu sefer haykırma sandık etkinlikleriniz de boşa gidecek. O yüzden mutlaka ihtiyacınız yoksa diğer etkinliklere katılın arkadaşlar. İsim değiştirmeyi çünkü çok fazla isteyen arkadaşlar var. Onlar katılsın, onların da artık şansına. 3 kişiye göndereceğiz. Onların da artık şansına. İhtiyacı olmayan arkadaşlar katılıp da boş yere hem onların hakkını yemesin hem kendi hakkını yemesin. İsim değiştirmeyi 3 kişiye yolluyoruz dediğimiz gibi. Her ay bu şekilde olacak etkinliklerimiz. Ayın 30'unda da bu şekilde olacak. 20 kişi sandık, 10 kişi haykırma, 3 kişi isim değiştirme. Bu sefer gelmezse üzülmeyin. Yani bir sonraki etkinliğe katılırsınız. Orada gelir. Ama dediğim gibi bu püf noktaya dikkat edin. İsim değiştirme ihtiyacı olmayan arkadaşlar katılmasın arkadaşlar. Çünkü kazanma oranı çok az olacak. Sayı çoğaldığı için. Gidin diğer etkinlik haykırmaya katılın, sandığa katılın, şansınızı yükseltin. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu videoyu yükleyeceğiz. Bu videoyu yükleyeceğiz. Altına dediğim gibi yorum atacaksınız. Yorumdan sonra da biraz bekleyeceğiz. Diğer arkadaşların da katılmasını bekleyeceğiz etkinliğe. Yorumdan sonra 1-2 saat sonra, yani yorum atan arkadaşlar, ben şimdi haykırmayla sürekli bilgilendirme yapacağım zaten. <coughs> 1-2 saat milletin, insanların gelip görüp de katılması için bekleyeceğim. Ondan sonra 2 saat sonra çekilişi yapacağım. Kazanan arkadaşlara göndereceğim. Gönderirken de videosunu alıp sayfada paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Etkinliğimizin başladığını arkadaşlarımıza bildirelim. Herkesin şansı bol olsun.
Bird, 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 bird machine. Check.